Merhaba arkadaşlar, ben İlbey. Bugün eee, bir duyuru videosu çekiyorum arkadaşlar. Eee, hepiniz yani izleyen herkes herkese eee, teşekkür ederim şu an beni dikkate alıp ciddiye alıp da eee, izleyen herkes için. Yani herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eee, arkadaşlar yani bir tane video yükledim. Yani eğer baktıysanız gör- görmüşsünüzdür zaten de. Bir tane video yükledim arkadaşlar. Devamı gelmedi ve bayağı zaman geçti aradan. Ee, bu arada bu duyuru videosunu bir oyun videosu çekerek anlatıyorum. Anlatıyorum. Yani canım sıkılmasın diye. Neyse işte biz anlatmaya devam edelim. Ee, şey hani hatırlarsanız bir, bir tane ee, ne diyordum ya? Ha, video yükledim. Ee, ama yani devamı gelmedi arkadaşlar. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Benim de zaten en gıcık olduğum şey budur arkadaşlar. Hani ya bakalım, bakıyorum bir kanala mesela. Yani şey böyle bir, yani bir tane video yüklemiş. Devamı falan yok. Bakıyorum tarihine üç ay önce falan böyle yani. Hiç hoşuma gitmiyor. Uyuz oluyorum arkadaşlar. Cidden benim yaptığım da aynı şey gerçekten bir ara yani bu yaptığım yaptığım yani yaptığım şeyden dolayı e, kendime bayağı kızmadım değil ama elimde değil arkadaşlar. Tabii ki de yani bilerek yapmam ben böyle bir şeyi. Yani istiyorum ben bu işini. Video çekme işini istiyorum arkadaşlar. Yapmayı istiyorum. Emek veriyorum arkadaşlar. Yani emek harcayınca içime bir yani güzel bir his geliyor arkadaşlar gerçekten. Ve aynı oyun videosu çekerken canım sıkılmıyor. Gerçekten tek başıma oynarken canım sıkılıyor. Çok fazla bilgisayar oynamıyorum zaten de. Tek olduğum için falan. Yani bazen arkadaşlarımla oynuyorum. Her neyse. Ee, ne diyordum? İşte oyun videosu çekiyorum falan. Yani yapmadım. Çok büyük bir yanlış benim yaptığım arkadaşlar. Ee, yani ama videoların artık yani yaz geldi, okullar falan kapandı. Yani o yani bu yüzden artık video çekip devamını getirebileceğim arkadaşlar. Ee, yani şimdi ne videolar çekeceğimden bahsedeyim ve fark ettiyseniz konuşamıyorum cidden. Ee, sözcükleri kullanma yeteneğim yok galiba. Her neyse. Ee, arkadaşlar şimdi G T A üç çekmeyi düşünüyorum. Ee, ondan sonra neydi onun adı? Ha. Arkadaşlar bilen varsa hani ben eskiden oynardım da PlayStation iki vardı küçükken arkadaşlar. Ee, PlayStation ikide bir tane oyun vardı arkadaşlar. G T A Vice City Stories diye. Yani Türkçesi çevrilmiş hali G T A Vice City hikayeleri arkadaşlar. Yani bunun P C şeyi varmış. Editi edit bilmem nesi varmış işte. Ee, bilgisayara editlenmiş hali varmış arkadaşlar. Ve yükledim onu. Yani San Andreas'ı San Andreas'ın üstüne yüklüyorsunuz. Bir mod arkadaşlar. sekiz yüz megabayt'ta indirdim.
Ee, San Andreas'a yüklenen bir mod arkadaşlar. G T A Vice City map'ini yüklüyor böyle. Bayağı da güzel yani. Oynaması da çok zevkli. Ee, yani onu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Yani ya G T A üç ya da o gelir. İkisinden birisi gelir. Eğer yorum yaparsanız ona göre de e, yönlendirebilirsiniz beni. Ee, ona göre yani şey yaparız. Ondan sonra Minecraft gelecek. Ee, arkadaşlar Skyblock Co-op çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Skyblock klasik ama yani eğlenceli. Ya da Solar Survival, o tarz bir şey çekeceğim. Düz Survival çekme, çekmeyi planlamıyorum. Planlamıyorum. Ee, pek de şey değil zaten de. Eğlenceli geçmiyor. Yani bana göre. O yüzden o tarz şeyler çekeceğim. Ve co-op olacak tek yani kesinlikle. Yani kesinlikle demeyeyim gene de hani. Öyle olacak. Bu arada araba da güzel oldu. Her neyse, e, co-op bir şekilde Minecraft şeyi çekebilirim. Ondan sonra başka başka ne olabilir? Evet. Ha arkadaşlar gamepad alacağım bilgisayara. Hatta bugün alacağım ya da yarın, herhangi bir gün. Fark etmez de zaten. Bu arada oyunun sesini kıstım. Şöyle bir çok önemli bir şey söylemem lazım arkadaşlar. Benim kulaklığım, yani kulaklığımın mikrofonu sesi az çıkartıyor arkadaşlar. Bir tane Audacity diye program kullanıyorum. Ee, sesimi yükseltiyor. Yani ses yükseltiyorum. O, o yüzden intro koymuyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız Sky'den en azından başını izlemişse izlediyseniz e, yani şey intro yok. Intro, ha o, doğru doğru. İlk bölümde yükseltme yapmadım. O yüzden e, sesim azdı hatta. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Artık intro koymayacağım arkadaşlar. Çünkü yani sesimi yükseltiyorum doğal bir şekilde. Ve bir cızırtı mızırtı bir şey yok. Ama intro acayip böyle şey oluyor. Cızırtılı falan oluyor. O yüzden e, intro koymamaya karar verdim. Hiç hoş durmuyor arkadaşlar. Yeni bir mikrofon alana kadar. Yani cidden cidden sorun çünkü. Ee, bu yüzden işte e, intro falan koymayacağım. Her neyse. Neon kalsın. Hmm. Vay. Yapalım bari. Ha, mesaj geldi. Neyse. Ee, şimdi yani bu şekilde anlattıklarım böyle şu an. Başka ne diyordum? Oynayacağım oyunlardan bahsediyordum. Yani devamı gelecektir kesinlikle yani. Ee, Zaten e, artık yarışa da girelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani yani takip takibi bırakmayın arkadaşlar. Eden varsa tabi, zaten şu an çok fazla bilen yok beni. Abone sayım da yok. Yani yavaş yavaş olacak inşallah. Yaz geldi arkadaşlar zaten. Bu arada Ramazan aylarında yani oruç tuttuğumuz zamanlarda canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hepimiz için zaman çabuk geçer. Oyun falan oynarız beraber. Ee, oyun incelemeleri yapabiliriz. İşte bir şeyler yaparız. Ee, yani bu şekilde geçireceğiz yazımızı. Okul başladığı zaman gene videolar e, sık gelemeyebilir. Hatta yani uzun bir süre ara da verebilirim. Emin değilim arkadaşlar. Bu arada bir dakika. Bir saniye şu kulaklığı bir ayarlayayım. Hı, tamam. Yani e, ona göre bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani böyle. Ben ne diyeceğim ki başka? Ondan sonra bunu çekeceğimi söylemiştim zaten. Ama e, Need for Speed Most Wanted da olabilir. Yani bunu ben nostalji olsun diye hani çekeceğim. Hani güzel yani internet kafelerde falan arkadaşlarla beraber gidip böyle para biriktirirdik böyle. İşte giderdik lan lan server kurup böyle maç şey maç ne ya arkadaş. Böyle yarışırdık dört kişi falan. Bayağı güzeldi yani. O eski anları hatırlatmak üzere ee, şey yapabiliriz. Oynayabiliriz bu oyunu. Ondan sonra arkadaşlar bir tane oyun tanıtımı olacak. Yani seri gelmez, hatta seri gelebilir. Yani seri derken mesela ilerlemeli bir oyun değil arkadaşlar. Mesela yani Minecraft gibi falan ilerlemeli bir oyun değil. Ya da işte ne bileyim G T A gibi. Öldünüz mü oyun bitiyor. Yani o şekil bir şey de güzel yani. LAN party kurup da böyle üç dört kişi oynayabiliriz arkadaşlar. Bilen varsa e, zaten büyük ihtimal oyununu da bilirler de. Shingeki no Kyojin diye bir, bakın tekrar söyleyeyim. Shingeki no Kyojin e, adlı bir anime var arkadaşlar. O animeden e, şey yapılarak bir yapılmış bir e, oyun arkadaşlar. Hani konusu kısaca arkadaşlar, böyle devler dünyayı titanlar basmış, devler böyle. E, o devleri öldürmeye çalışıyoruz. Bu arada o devler sadece enselerinden ölüyor arkadaşlar. Ve kullandıkları bir alet var böyle şey, Neydi onun adı? üç D manevra aleti diye bir şey böyle. Sırtına takıyorlar, ip, ip atıyor böyle sağdan soldan. İp atıyor. Ee, onun oyununu oynarım arkadaşlar. İşte onu da böyle LAN parti kurup da oynarız. Bu arada şu an e, başka bir videonun render'ı yapıldığı için video biraz kasıyor arkadaşlar. otuz F P S ile oynuyorum. Kusura bakmayın, idare edin. Şu an Allah be. Çok iyi oynarım normalde, biliyor musunuz? Neyse. Ee, gerçi şu an dikkat almıyorum. Neyse. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Most Wanted da olabilir bunun yerine. Most Wanted daha güzel aslında. Ee, bunu oynayacağım derken Allah kahretsin. Bunu oynayacağım derken kariyer modunda oynayacağım arkadaşlar. Hani böyle ilerlemeli oynayacağız. Ee, güzel. Bu arada sabah bir haber gördüm. Need for, Need for, Need for Speed'in e, filmini çekmişler. Çok garibime geldi. Herhalde bayağıdır vardı o ya. Bilmiyorum. Kaçıncı bitirdim ya. İlk defa ikinci oldum vallahi. Video şeyine. Ee, neyse işte. Ee, neyse bu kadar yarış yeter. Bir circuit daha yapayım bari, bir tur. Jeep'le. Bir tur olsun hemen bitsin. Ee, şimdi ne diyordum? Yani of, beynim durdu. Aktı. Yani hmm, evet, dilim tutuldu. Ee, her neyse arkadaşlar. Yani bu şekilde eğer kanalımı takip ederseniz arkadaşlar beraber eğlenebileceğimizi düşünüyorum. Yani eğleniriz beraber. Ee, zevkli geçecek. Hem yaz, yaz ya zaten. Video da gelecek. Gelir yani. <laughs> Şu yarışa odaklanalım. Bu arada sesi neden kıstığımı galiba söyledim mi bilmiyorum ama tekrar söyleyeyim. Söylemediysem de. Ee, sesi, oyunun şey, videonun sesini yükselttiğimde oyunun sesi de yükseliyor. Ee, yani oyunun sesi normal, benim sesim kısık. İkisini de yükseltiyor mecburen. Oyun sesi aşırı fazla oluyor bu sefer de. Benim sesim tam normal oluyor ama oyunun sesi aşırı fazla oluyor. Gene benim sesimi bastırıyor. O yüzden ee, oyunun sesini kapalı denecek, yani kapalı denebilecek bir şekilde kıstım. Yani bayağı kıstım. Ee, o yüzden şu an böyle. Neyse. Bu arada arkadaşlar bir isteğim daha var sizden, yani sizin e, aslında sizden istediğim bir şey. Hangi oyunu çekebileceğimi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Oba.
Yani bana bir oyun önerisinde bulunursanız e, sevinirim arkadaşlar. E, bu arada bilgisayarımı yenilemeyi düşünüyorum. G T A dört e, çekebilirim. Yani video ile beraber kaldırmıyor G T A dördü. Çünkü aslında bir tane şey var. Bir ayar var arkadaşlar. Kasmıyor pek de. İşte öyle de görüntüsü kötü görünüyor. O yüzden e, öyle yapacağız. Neyse. E, neyse arkadaşlar. Eğer bu videoyu izlediyseniz e, bilgilenmişsiniz. Ha, bilgilendiniz demektir arkadaşlar. Yani e, artık bu kanalla ilgili e, bazı şeyleri öğrenmiş oldunuz. Yani beni izlediğiniz için beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru olursa e, alttan yorumlara sorabilirsiniz ya da bir site açmayı planlıyorum ya da Facebook sayfası ya da Twitter, her neyse. E, orada oralardan da sorabilirsiniz. Açtığımda linkini vereceğim zaten description'da. Çok fazla konuştuk. Biraz uzadı ama neyse, beni izlediğiniz için e, teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.